Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün oyuna gelen yeni modda oynayacağız. A K M'yi yalnız atlar atlamaz iyi bulduk. Kalabalık oluyor arkadaşlar bu arada bu kısımlar. Zaten siz de oynamışsınızdır, biliyorsunuzdur. Gerçek anlamda bayağı kalabalık oluyor. Bak indiler. Birileri kaçmaya çalışıyor. Şu arkadaşı bir alalım. Şuradan gelecek. Bir dakika, mermi bitti. Tamam. Çok ses var. Bayağı ses var. Tamam kankam. Seni de şöyle alalım. Hala birileri var. Şu arkadaşı bir killeyelim. Tamam. O orada ne yapıyor acaba? İleriden de sıkıyorlar. Sadece buranın içerisinde değil. Bir dakika. Lan bunlar nereden türedi? Bir dakika, onu çalmam lazım. Hadi, çok güzel. Oraya oynamam lazım bir şekilde ya. Buradakiler piyasada yok arkadaşlar. Şu baygını bir alayım. Neyse, şu arkada sıkanlara bir ilerleyelim o zaman. Tamamdır. Bak önden de sıkıyorlar. Çok iyi abi. İlk önce şu arkayı bir temizleyeyim. Hemen geleceğim ön tarafa. Orada da çok silah sesi geliyor. Bunlar ne alaka? Şu beleşkileri de alalım. Ulan yoktan iki kill aldık. Arkadan da sıkıyorlar ama ilk önce bir buraya bakmak istedim. Temiz gibi görünüyor ya. Ateş sesi kesildi burada. Hemen şuradaki seslere bir gideyim. Bu bot galiba. Aynen. Tamamdır. Ya içeride pusan da oluyor arkadaşlar bazen. O yüzden biraz temkinli olmak lazım. Önümden sıkıyorlar değil mi? Aynen. Gördüm birini. Tamam. O binaya girdin sen. Ayak izi falan var yalnız buralar. Bir saniye. Kankam şöyle bir. Sen de gel. Hadi. Çok güzel. Bunları da temizledik. İleridekiler farklı takımda ama o binaya girenler. Şimdi onlara da oynayacağım. Bunda çok fazla bir şey yok. Şu miniyi bir alayım. Yalnız loot'a dair hiçbir şeyimiz yok. Sende de evet, bunda da hiçbir şey yok. Nasıl bir oyun çıkacak merak ediyorum. Hiç göstermiyorlar ya. Hani o kadar kişi o binada ne yapıyor hiçbir fikrim yok. Bir kafa görsem iş değişecek de. Yok yani. Tamam. Ben bunlara dalıyorum artık. Zaten zar zor gösteriyorlar. Hiç riske atmama gerek yok. Gel bana.
Tamam. Ona demin vurmuştum biraz. Çok güzel. Yani bir binada harbiden ne yapıyordunuz? Anlamadım ama neyse. Yalnız loot'la alakalı hiçbir şey yok adamlarda. Benim şu an kite falan ihtiyacım var. Ama bunlardan çıkmadı. on beş kill, kırk yedi kişi yaşıyor. Çok iyi ilerliyoruz ya. Bayağı hızlı da başladık oyuna. Bir tane falan kitim olsa yine hani sıkıntı çekmeyeceğim de hiç kitim yok. Neyse yapacak bir şey yok ya. Şuradaki botu bir vuralım. Yani içeri girebilirim demin atladığım yere. Oradan kit arayabilirim ama vakit kaybetmiş olurum arkadaşlar. Şu an hani rekora gidebilirim. kırk dört kişi yaşıyor abi. Daha nedir ya? on altı kill oldu. Bakalım. Hiç böyle kit aramakla uğraşmayacağım. Adam arayalım abi. Biraz da risk almak lazım. Alana doğru bir ilerleyelim. Kastı bir dakika. O da orada beni bekliyormuş herhalde, anlamadım. Yeleğimi şu an parçaladı. Yani zaten kitim falan yok. Son sargı bezlerimi de artık basıp ona oynayacağım. Yani bir kişi sıktı. Kalabalık olmayabilirler. Bilmiyorum şu an. Geleceğim sana. Artık sağlık açısından hiçbir şeyim yok arkadaşlar. Yani onu vurmaktan başka çarem yok. O yüzden çok fazla uzak fight'a girmeyeceğim. Gördüğüm zaman direkt hani üstüne oynayacağım bakalım. Nereden sıktın sen bana? Yalnız bir saniye, arabanın üzerinde ne yapıyor? Kardeşim buradayım. Yalnız çok güzel sıktım be. Hadi, hadi. Çok iyi. üç kişi temiz. Hem de çok sağlam temiz yani. Bunları temizlememiz gerçekten iyi oldu. İlla ki kitleri falan vardır yani. Bunun, bir dakika. Ulan ne oluyor? Nereden sıktı o? Şuradan ben bir yine scope kit falan koparırsam. Göremedim ya adamı. Biraz açı alayım oraya. Orada bir araç durmuş. Bir dakika, adamı da gördüm. Göster bakalım. Bu tek galiba. Lan tam cross'u çektim adamdan öyle gösterdi ya. Ya hep kafa deniyorum aslında, o yüzden hani şey oluyor. At adamın gövdesine ne gerek var ya. Hadi bir kere daha göster. Haydi görüşürüz. Bayıldın ama biz yine de dikkat edelim. Bir tepesinden dolanacağım. Takım arkadaşları var mı diye.
Yani temiz gibi görünüyor. Çok fazla oyalanmayalım o zaman. Hemen bir şu arkadaşı alalım. Gel kankam buraya sen. Tamam. Yani çok fazla da bir şeyin yokmuş. Kitimi aldım zaten, yeter o bana. Şu aşağıdakilerin lootuna tam bakamadım. Bir onlara da bakalım. yirmi kilo oldu. Çok iyi ilerliyoruz. Bu arada hani rakipleri ben aramadan onlar bana geliyor. Bu da iyi bir şey. Şu gereksizleri bir atayım. Hafiften bir kasmaya da başladı zaten. Toki'ye bir uğramak istiyorum ama önümden buggy geçiyor. Oha, sağdan falan da sıkıyorlar yalnız, bir saniye. Çok da iyi bir yerde durmadım ama. Dur bakalım. Bu takım arkadaşını sola bıraktı, şimdi diğerini almaya gidiyor galiba. Abi yerim çok kötü ya. Çok güzel. İkincisini de bayarsam bir tane de kafa attık adama da. Sabit duramıyorum işte, o sıkıntı. Tamam. Soldaki beni bir salsa önümdekini vuracağım da. Şimdi bir kit basmam lazım. Yani birbirlerinden ayrılar şu an. Hani iki tarafı da baysam her türlü benim karıma. Ya abi nasıl bir yerde durdum? Her yere açığım ya şu an. Tamam. Sol tarafı bir şekilde kapattık. Şimdi önümüzdekine bakacağım. Bir dakika lan. Bu arkadaş gelmiş bile bana. Karşıdaki oynamak zorunda. Hadi bakalım. Çok açıksın yalnız şu an. Onu kaçırdık. Hadi artık. Çok fazla yedim be. Tamam. Çok iyi temizledik bunları. Bunları gerçekten çok iyi temizledik. Yerim çok kötüydü ama bunları almayı başardım. Hızlı bir şekilde bir lootlara bakalım. Yeleğim çünkü bayağı kötü. Hani yok gibi bir şey. Bir yelek alsam başka da bir şeye gerek yok. Bundan kask aldık. Neyse bu yelek de beni idare eder. Biraz uçalım. Havadan daha net görürüm yani oyuncuları. Bakalım. İleri drop atmıştı. Drop'a kadar gidebilirsem aslında çok daha iyi olur. Buradan görebilir miyim? Tamam. Net bir şekilde görüyorum hem de. Bir oraya ilerleyelim. Yani şu an alt kısımlar temiz gibi görünüyor ya da oyun renderlamıyordur bilmiyorum ama o drop'u bir almam lazım. Ki gelen de olabilir yani drop'a. Oyuncular eksilmeye başlıyor yavaş yavaş.
Yalnız dropta bir araç var. Benim bunları kaçırmamam lazım. Hemen arkalarına inersem çok iyi olacak. Geldim sayılır. Gitme işte, gitme. Arkadaşlar bot taklidi. Şu an tek yapabileceğim bu. Dön bana. Aynen öyle. Çok güzel sprey. Bir kaldı. Bir dakika. İlk önce kendi yerimi bir garantileyim. Tamam. Şu an birebiriz. Takım arkadaşına geçerse ki sanmıyorum. Bomba gider. Güzel bomba gider oraya. Oradan o da bana atmaya çalışıyor. Güzel de bomba gidiyor aslında ama biraz daha erken atabilirim. Başka da bir şeyim kalmadı zaten. Sis falan atmaya başlamış. Yani kaldırtırsam çok sıkıntı çıkarırlar. O yüzden hiç gerek yok. Yalnız çok güzel vurdu. Ben kafamı yedikten sonra hasar yiyorum. Onu anlamadım yani. Ölmezsek iyidir. Çok yakın. Kankam. Seni de aldık. Şimdi bayıldığına göre bir yerlerde takım arkadaşım var ama onları hiç bekleyemem. Tamamdır. Çok fazla da bir şeye ihtiyacım yok zaten. Bir yelek sadece sıkıntıya. O alana doğru oynuyor. Bizim de alana gitmemiz lazım. Şunların arabasıyla gidebilirim. Önümdeki ne alaka? Tek başına galiba. Hemen bir onu temizleyelim. Şu an bana da hiç bakmıyor, ateş etmiyor. Kankam merhaba. Yok. Tek başınaymış zaten. yirmi altı kilo oldu. Çok iyi ilerliyoruz hala. otuzu görsem bana yeter ya. Şu köprünün başına da bir bakayım, oradan devam edelim. Ve görünürde kimse de yok yani. Şurada bir kişi var sadece. O da hani hiç göstermiyor bana. Bak şimdi. Çok güzel baydık onu. Şimdi mantardaki ona geçerse buradan alırım. Hadi.
Hadi. Çok yedin be. Gerçekten çok yedin. Arkadaşlar benim onlara oynamam lazım. Hani bu kadar sabırlı oynamak da yeter bence. Yukarıdan da darlıyor biri onları çünkü hani kilimi bile çalabilirler. Şu an kill kaçırmamam gerekiyor. Bir dakika. Bir daha göster. Hadi. Çok güzel. Kaldıramamış da takım arkadaşını. Bu iyi oldu işte. Şu yukarıdan sıkan arkadaşı bir görebiliyor muyum? Deminden beri sıkan adam şu an piyasada yok. Sadece ona da odaklanmak istemiyorum. Arkamdan daha da gelmez diyecektim ki bir saniye sola sıkıyor. Kankam bir dakika vurma. Vurma vurma vurma. Gördüm seni. Çok güzel. Şimdi. Bunlar demin benim geldiğim eve geçmişler çoktan. Ben de yukarıda arıyorum adamları. Çok güzel. Artık oynuyoruz arkadaşlar. Oyunu bitiriyoruz yavaş yavaş. Ya onlar ya ben. Yalnız adama çok açık gidiyormuşum. Bir saniye. Şimdi. Geldim kankam. Gel böyle. Çok iyi be. Çok iyi. Yemin ediyorum bayağı kastım son şeylerde, hani kapışmalarda. Dikkatli oynadım. Oyunu hani vermemek için. otuz bir kill ile win almayı başardık. Hak ettik be. Harbiden. Hani baştan sona kadar hiç boş durmadık. Sürekli bir kapışma içerisindeydik. Ve otuz bir kill ile win almayı başardık arkadaşlar. Bir hasarımıza da bakalım. üç bin beş yüzlük bir hasarımız var. Beni buraya kadar izleyen, videoya like atıp kanala abone olan herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.